Mutlu günler sevgili izleyicilerimiz. Bir gazete manşetleri programıyla daha sizlerle birlikteyiz. iki Mayıs iki bin yirmi Cumartesi, herkese iyi bir hafta sonu diliyoruz. otuz bir ilde şu an sokağa çıkma yasağı var. üç gün boyunca da devam ediyor. bir Mayıs'ta başlamıştı gece yarısından itibaren, yarın gece yarısına kadar da devam edecek sokağa çıkma yasakları. Ramazan boyunca da hafta sonlarında sokağa çıkma yasakları sürecek sevgili izleyiciler. Evet, Kastamonu'da yaşanan gelişmeleri her zaman olduğu gibi sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. İnşallah normalleşme sinyalleri de yavaş yavaş geliyor. on bir Mayıs itibariyle alışveriş merkezlerinin açılma ihtimali vardı. Ee, tabii ki onun dışında bayramdan itibaren de belki normalleşme süreci birçok ille birlikte Kastamonu'da da başlayacak diye ümit ediyoruz. Çünkü kalan otuz ilde normalleşme süreci biraz daha hızlı olacak. Bunu en azından uzmanlar söylüyor. Bugün de Kastamonu Gazetesi'nin başlıklarına yansımış ama bugün ilk olarak Açık Söz Gazetesi ile başlayacağız ama onun öncesinde yine bir son dakika gelişmesi var. Tosya'da koronavirüsten bir kişi hayatını kaybetti. Tosya Haber otuz yedi gazetesinden Emre Bey paylaştı sosyal medyada. Ee, tabii ki tedbirlerin Tosya'da biraz daha fazla olması, giriş çıkışlar kontrol altında e, ve oraya gidiş gelişler biraz daha e, sıkı denetiliyor. E, bunu da belirtelim. Diğer ilçelerimizde de aynı aslında da e, şehir merkezinde biraz böyle bir gevşeme varmış gibi e, göz önünde bulunduruluyor. Ancak e, şunu da belirtmekte yarar var. Kastamonu'da vaka sayısı yirmi üçe kadar geriledi. Bunlar arasında sağlık çalışanlarının da bulunduğu belirtiliyor. Yetkili ağızlardan aldığımız bazı bilgiler oluyor ama aslında en önemli konu e, Vali Yaşar Karadeniz'in bize bu konuda bilgi vermesi lazım. Ya da İl Sağlık Müdürümüz e, Saadettin Yazı'nın e, bizlere bu konuda bilgi vermesinde yarar var. E, bugün e, Sayın Vali Yaşar Karadeniz İstanbul'da yayın yapan İstanbul Gazetesi'nin canlı yayın konuğu olacak saat on yedide. Belki e, konuyla ilgili biraz bilgiler paylaşacak. Sayın Hüseyin Karadeniz'in sorularını cevaplayacak. Ee, İnşallah belki bu konuda bir e, gelişme, bir güzellik olur diye ümit ediyoruz. Tüm Türkiye aslında e, son dönemde e, yaşanan bu bir, bir buçuk aylık süreçte yaklaşık elli e, gündür e, bizler sokağa kısıtlı çıkıyoruz, çıkamıyoruz. E, birçok iş yerleri kapalı, e, sadece marketler alışveriş halinde. Yani bunların hepsini e, tabii ki normalleşme sürecinin yavaş yavaş başlamasında yarar var. Çünkü vatandaşlar da evde sıkıldı. Özellikle altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altındaki gençlerin de bir noktada onların da harekete geçmesi lazım ki onlar da evde sıkılmaya başladılar. İnşallah sıkıntıları bir an evvel gidecek. Bu virüs Türkiye'den ve dünyanın gündeminden düşecek diye ümit ediyoruz sevgili izleyiciler. Açık Söz Gazetesi ile başlayalım. Açık Söz Gazetesi'nin bugün e, sürmanşetten paylaştığı haberlerde Mehmet Sayan, eski belediye başkan yardımcısı, karantina günlerinde okumamız için kitap önerileri sunmuş. Yine e, psikolog Yiğit Daim Selamet, e, salgın döneminde öfke ve kayıp duygularımızı nasıl yönetebiliriz şeklinde bir soru yöneltmiş ve bugünkü gazetede yer alıyor. Pınarbaşı'nda sağlık çalışanlarına kupa vermiş e, belediye başkanı Şenol Yaşar. E, yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle ilçede fedakarca görev yapan tüm sağlık çalışanlarına üzerinde Valla Kanyonu ve Ilıca Şelalesi'nin fotoğraflarının bulunduğu "Siz bizler için değerlisiniz" yazan kişiye özel kupalar hediye edilmiş. E, tabii ki bunlar da gönül alma deniliyor. E, teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza. bir Mayıs'a korona engeli, meydanlar boş kaldı. Yeni tip koronavirüs salgını çerçevesinde uygulanan tedbirler nedeniyle tüm dünyada olduğu gibi Kastamonu'da da bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nde meydanlar boş kaldı. Her yıl dünyada ve Türkiye'de kutlanan bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü bu yıl koronavirüs salgını nedeniyle dijital platformlarda kutlanabildi. Kastamonu'da da işçiler tarafından doldurulan alanlar kovid on dokuz tedbirleri kapsamında uygulanan tedbirler nedeniyle boş kaldı. bir Mayıs'ın her yıl kutlandığı Cumhuriyet Meydanı ise çok sessizdi. Evet, bunu e, manşet yapmış gazete. Vidinlioğlu'ndan üç Mayıs mesajı var. üç Mayıs Türk milliyetçilerinin günü müstesna bir uyanışın adıdır ifadelerine yer veriyor. Belediyeden on bir bin aileye gıda kolisi yardımı yapılmış. Yine seksen bir ilde huzur ve güven uygulaması var. Tosya'da koronavirüs nöbetleri devam ediyor. Dediğimiz gibi biraz daha sıkı tutuyor Tosya. İnşallah daha çok yayılmadan bu konu gündemden düşer diye düşünüyoruz. Cezaevlerindeki tüm görüşler on beş Mayıs'a ertelendi deniliyor. Yine korona günlerinde LÖSEV iş başında denilmiş. Türk Kızılay'ından da beş yüz aileye gıda kolisi yardımı yapılmış. Ve Azabay'dan Milli Dayanışma Kampanyası'na da üç yüz bin liralık bir destek sağlanmış. Dün e, yine ajanslara düşen ve sosyal medyada da paylaşılan bir haber vardı. Antep'ten Kastamonu'ya tam sekiz yüz kilometre uzaklıktan gelerek sahte izin belgesi düzenlemişler ve bu kırk beş kişi Devrekani jandarmasının dikkatinden kaçmamış. Onlar da e, bu şahısları tutmuşlar ve geri göndermişler memleketlerine. Böyle bir haber paylaşmış gazete. Kastamonu için iftar vakti ise on dokuz elli sevgili izleyiciler. Dünya genelinde kovid on dokuz bulaşan kişi sayısı üç milyon üç yüz on sekiz bine aştı. Dün e, Türkiye'de seksen dokuz vatandaşımızı koronavirüs nedeniyle kaybettik. Sayılar giderek düşüyor, e, test sayıları artıyor. Bunlar tabii ki sevindirici, yüz yirmi bine kadar ulaştı. E, hatta bunu da geçiyor sevgili izleyiciler. bir milyondan fazla test yapıldı. Tabii ki iyileşen sayılarının artması gerçekten sevindirici. Bunları sizlerle paylaşmıştık. Kastamonu Gazetesi'ne bakalım.
Kastamonu Gazetesi'nin bugünkü başlıklarında da Taşköprü Sarımsak Festivali'ni bu yıl koronavirüs nedeniyle iptal ediyor ve bu yıl yapılamayacak. Belediye Başkanı Abdullah Çatal konuyla ilgili açıklamalarda bulunmuş. Kumar baskını var. Cide ve İnebolu'da gerçekleştirilen kumar baskınlarında çok sayıda kişi hakkında yasal işlem başlatıldı. Cide'de on bir kişiye toplam kırk dokuz bin yedi yüz on bir lira, İnebolu'da ise yakalanan kişilere ve ev sahibine üç bin yüz seksener lira para cezası verildi. Bugünlerde bir de kumar belası var tabii virüsün dışında. Vaka sayıları onun altına düşen iller var. Normalleşme önce otuz ilden başlayacak. Kastamonu ile ilgili son vaka sayısı açıklansın demiş gazete. Uzmanlar son bir haftada otuz civarındaki ilde vaka sayılarının onun altına düştüğünü açıkladı. Ülkemizde koronavirüs kısıtlamalarının gevşetilmesi bu illerimizde başlayabilir, başlayacak da demiş. Bu iller arasında yer alma olasılığı yüksek gözüken Kastamonu'da bulunuyor. İnşallah son vakalarla birlikte konu gündemimizden uzaklaşacak diye ümit ediyoruz. Hava kirliliğinde bölge merkezi Kastamonu olmuş. Mustafa Facan da böyle bir haber paylaşmış. Kastamonu, Karabük yahut Zonguldak'ta ya da Çorum'dan niçin daha kirli havaya sahibiz diye soruyor. Sahte izinle küreye gelen aile karantina altına alınmış. M S'yi, annesini, eşi ve iki çocuğunu kent merkezinde bulunan bir yurda yerleştirerek on dört gün karantinaya alınmasını sağladı deniliyor jandarma ekipleri. Karadeniz'de dev enerji kaynağı, Karadeniz'de dip sularındaki aşırı kirlenme nedeniyle oluşan hidrojen sülfür yoğunluğunun bölgenin üç yüz elli yıllık enerji ihtiyacını karşılayabileceği belirtiliyor. Bu da özel bir haber. Bilim insanları yirmi birinci yüzyılın yakıtı olarak nitelendirilen hidrojen teknolojisinin hayata geçirilebilmesi için bir an önce harekete geçilmesi önerisinde bulunuyor. Bu kaynağa ulaşmanın en kolay yolu ise komşu Sinop açıkları olduğu belirtilmiş. Evet, TESK'ten bir uyarı var. Ee, sürekli Bendevi Palandöken'in haberlerini biz yerel gazetelerimizde görüyoruz. Alışveriş yaparken denetimi elden bırakmamalı demiş. Alışverişlerde fiyat ve kalite kontrolü yapılmalı. Kartlara yüklenerek ihtiyaç dışı alışveriş yapılmamalı. Normalden fazla alışveriş enflasyonu da olumsuz yönde etkiliyor ifadelerine yer vermiş. Evet, pazarlarda korona durgunluğu var. Ee, konuyla ilgili olarak e, Sebze ve Sebzeciler Odası Başkanı e, Yücel e, Bey açıklamalarda bulunmuş ama koronavirüs salgını ve salgına karşı alınan önlemlerin etkilendiği pazar ve alışveriş yerlerinde esnaf eski günlerini arıyor ifadelerine yer veriliyor. Özellikle e, Kuzeykent Pazarı'nda da e, mesafeler uzaklaştırıldı. E, giyim pazarının olduğu bölümde de köylü pazarı diye nitelendirdiğimiz köyden gelen ürünlerin satışı uzak mesafelerle birer ikişer metrelik aralıklarla satışa sunuluyor. Uygulama geçen hafta başladı. Bu hafta da devam edecek muhtemelen.
Fide sezonu açıldı deniliyor. Havaların ısınmasıyla birlikte pazarlarda fide satışları da başladı. Yine bölge bölge açıklandı deniliyor. Kimler koronavirüsten daha çok korkuyor? Gerçekten gazete bu konuyla ilgili haber paylaşmış. En çok Ege bölgesinin korkuyor olması da dikkat çekiyor. Karadeniz bölgesi gözünü budaktan esirgemiyor aslında. Böyle de bir durum var. Karadeniz insanı biraz daha korkusuz cengaver gibi yaşamına devam ediyor. Ama tabii ki e, cengaverlik yapmamak lazım. E, tedbirlere uymak lazım. Bu virüse e, bulaşmadan hayatımızdan çekip gitmesini beklemek ve izlemek gerekiyor diye ümit ediyoruz. Evet, bir başka gazete manşetleri programında yeniden birlikte olabilmek ümidiyle. Hoşça kalın.
En zor zamanlarda bile bu millet için hiç düşünmeden, durmadan, fedakarca eken, yetiştiren, toplayan, üreten, ne olursa olsun elini topraktan çekmeyen çiftçilerimiz sayesinde sofralarımız bereketli. Tarlalarımızı boş bırakmayacağını bildiğimiz fedakar çiftçilerimizin yanındayız. Onlara minnettarız.